Evet sayın YouTube izleyicileri, burası Edirne ili Enez ilçesi Saroz Körfezi. Çekim yaptığımız yer Enez'in lagün göllerinden olan Üzmene Gölü. Üzmene Gölü'nden Yunanistan'ın incisi olan Dedeağaç şehrini görmekteyiz. Sadece Üzmene Gölü değil, lagün göllerden Dalyan Gölü de var. Bunların kefal balığı çok meşhurdur. Evet, yine Üzmene Gölü'nden gece gün batımı.
Tabii yok. Bilgi, etkinlik.
Karşıda ışıklar yanan yer
Nasıl güzel.
Alexandrapoli ya da diğer adıyla Dedeağaç. Evet, solda limandan bir görünüş.
Güneşin kızıllığı işte.
Dedeağaç Yunanistan.
Dere yakın yerde insan kalmıyor.
Karşıda Fere, Soflu.
Ha, senin nasıl?
İyi yapmışlar.
Evet, yine Yunanistan adalarından Semadirek Adası. Bir başka daha güzel. Ülkemizde güneşin bu kadar güzel